Bir televizyon kanalına konuk olan Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı Sergei Shaptala, Bayraktar T B iki SİHA'lar ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Donbas'ta Bayraktar T B iki SİHA'ların kullanılması ile ilgili konuşan Shaptala, şunları kaydetti. Onları kullandığımız doğru, bunun başkomutanın kararı olduğu doğru değil. Ekranda askerlerimizin ateş altında olduğunu gördük. Ayrılıkçılar, Minsk anlaşmalarını ihlal etti. Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Shaptala, devlet bize Bayraktar SİHA'ları alıyor. Şu anda kullanımda olan SİHA'larımız var ve burada durmayacağız, artırmaya devam edeceğiz, dedi. Donbas'taki çatışma bölgesinde yürütülen operasyonlar sırasında Bayraktar İHA'larının kullanıldığı, Ekim sonunda Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı tarafından teyit edilmişti. Ukrayna Dışişleri Bakanı Dimitri Kuleba, Kiev'in Donbas'ta Bayraktar T B iki SİHA'larını kullanmak için Minsk anlaşmalarında öngörülen tüm prosedürleri yerine getirdiğini söylemişti. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.